Merhaba arkadaşlar, MasterChef iki bin yirmi dört yedek yarışmacıların mücadelesiyle ekranlara gelecek. Bu videomuzda fragman incelemesiyle birlikte ana kadroya hangi yarışmacının gireceği ile ilgili görüşlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. MasterChef iki bin yirmi dördün ana kadrosu için artık son yedekler seçiliyor. Kalan on yarışmacıdan birisi daha ana kadroya dahil olma hakkı kazanacak. Fragmanda şeflerin Beyza'ya ufak bir şaka yaptıklarını görüyoruz. Yanlışlıkla çekmeceyi açıp domates gördüğü için tedirgin oluyor. Şefler de Beyza'yı birazcık korkutuyorlar. Şehmus ve Bartu arasında da ufak bir tartışma oluyor. Ama Bartu'nun biraz abarttığını düşünüyorum. Şehmus'un elindeki tuzun oraya kadar gelmesi pek de olası değil gibi görünüyor. Yarışmacılar ilk turda bir İtalyan makarnası olan tortelloni yapacaklar. Tortelloni'yi daha başarılı yapan beş yarışmacı ikinci tura geçme hakkı kazanacak. İkinci turda şeflerin vereceği ürünle yaratıcılık tabakları yapmaları gerekecek. İkinci turda en iyi tabağı çıkaran yarışmacı ana kadroya dahil olan beşinci yedek yarışmacı olacak. Erim, Bera, Adel, Sercan gibi isimlerin ikinci tura geçeceğini düşünüyorum. İkinci turda ise şeflerin vereceği ürünle en iyi tabağı çıkaran ismin Bera veya Erim olabileceğini düşünüyorum. Bu hafta ana kadroya giren isim artık Bera veya Erim'den birisi olacaktır. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce ana kadroya giren isim kim olur? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.